Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte on birinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden yirmi dördüncüsünü çözeceğiz. Açıklamada diğer bütün testlerin de çözümlerini bulabilirsiniz. Yine benim hazırladığım konu anlatım videoları, soru çözüm videoları da açıklamadaki oynatma listelerinde. Eğer buradan bir şeyler anlıyorsanız, benim anlattığımdan bir şeyler anlıyorsanız arkadaşlar, mutlaka onlara da bir göz atın. Bütün videolarımın altında o videoda kullandığım P D F'leri de sizlere ücretsiz sunuyorum. İstediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Abone olduğunuz için, videoları beğenerek destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ve hemen sorularımızı çözmeye başlıyorum. Aşağıda suyun katı sıvı gaz hallerine ait oluşum entalpilerini gösteren entalpi fiziksel hal eğrileri verilmiştir diyor. Fiziksel hale göre entalpisi en yüksek olan kimdir arkadaşlar? Tabii ki gaz halidir. Öyle değil mi? O zaman burası şöyle gaz diyelim. En düşük olan kimdir? Katıdır. Demek ki burası da kimin hali? Sıvının hali. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bakalım. bir mol H iki O gazın yoğunlaşması için, yoğunlaşma ne demek arkadaşlar? Gazın sıvıya dönüşmesi demek. Gazdan şöyle sıvıya gidecek. Q üç ile Q iki arasındaki kadar değil mi? Enerjinin açığa çıkması gerekir. Bir de bu açığa mı çıkacak yoksa enerji mi gerekiyor mevzusu. Bak şimdi katı, sıvı, gaz. Buraya doğru giderken arkadaşlar biz ne diyoruz? Endotermiktir. Geri gelirken nedir arkadaşlar? Şöyle egzotermiktir. Dolayısıyla eğer gaz sıvıya gidiyorsa evet egzotermiktir, ısı açığa çıkar. Doğru. Ne kadar? Q iki ile Q üç ile Q ikinin farkı kadar. O zaman bu ifade doğru olmuş oluyor. bir mol H iki O sıvısının katı hale geçmesi için, H iki O sıvısının şöyle katı hale geçmesi için Q bir artı Q iki kilojül bölü mol enerjinin açığa çıkması gerekir demiş arkadaşlar. Hayır, Q iki eksi Q birin değil mi? Ne olması gerekir arkadaşlar? Açığa çıkması gerekir. İkisinin toplamı kadar değil, farkı kadar bir enerji açığa çıkması gerekiyor. Bu yanlış. bir mol H iki O katısının H iki O gaz haline gelmesi için, yani adamın buradan buraya gelmesi için evet Q üç eksi Q bir kilojül bölü mol enerji gerekir. Aynen öyle. Gaz olduğunda Q üç enerjiye sahip oluyor. Katı ikenki sahip olduğu enerji Q bir. İkisinin arasındaki fark kadar değil mi? Katıdan gaza gittiği için enerji gerekir. Bu da yine doğru bir ifade olmuş oluyor. Nedir cevabımız? bir ve üç C seçeneği.
İkinci sorumuza bakalım. Şöyle uzun bir soruya benziyor ama aşağıda bazı yanma tepkimeleri ve entalpi değişim değerleri verilmiştir diyor. Peki Marmara Denizi kıyısında hava sıcaklığının sıfır santigrat derece olduğu bir günde iki yüz yirmi dört litrelik bir L P G tankında yüzde yetmiş propan, yüzde otuz gaz, e, bütan gaz karışımı bulunmaktadır diyor. Değil mi? C üç H sekiz propan, C dört H on bütan yüzde yetmişe yüzde otuzmuş. Peki buna göre tankın içindeki gaz karışımının yeterince oksijen yakılması sonucunda açığa çıkan ısı ne kadardır demiş arkadaşlar. Şimdi bir kere iki yüz yirmi dört litre kaç mol yapıyor? Onu bir hesaplayalım. N eşittir iki yüz yirmi dört bölü yirmi iki virgül dört. O da kaç yapar? on mol yapar. on mol yaptığına göre bunun yüzde yetmişi propanmış. Yani propandan kaç mol vardır arkadaşlar? yedi mol vardır. Bütandan kaç mol vardır? yüzde otuz. Ondan da üç mol vardır. Şimdi bakın, propandan açığa çıkan ısı iki bin iki yüz yirmi. bir molünden açığa çıkan ısı iki bin iki yüz yirmi değil mi? Demek ki buradan çıkan enerjiyi bulmak için yedi ile iki bin iki yüz yirmiyi çarpacağız arkadaşlar. Öyle değil mi? iki bin iki yüz yirmi kere şöyle yedi diyeceğiz. Burada üç mol var. bir molden iki bin iki yüz seksen çıkıyor, özür dilerim, iki bin sekiz yüz seksen çıkıyorsa üç molden ne kadar çıkarın cevabı için de iki bin sekiz yüz sekseni üç ile çarpacağız. Ve bu açığa çıkan enerjileri tabii ki toplayacağız. Şurası sıfır, on dördün dördü elde var bir, on beşin beşi elde var bir, on beş değil mi? Yanlış değilse. üç kere sıfır sıfır, yirmi dört elde var iki, yirmi altı elde var iki, altı iki sekiz. E sekiz bin altı yüz kırk ile sekiz bin altı yüz kırk ile toplarsak şurası sekiz, burası on birin biri, elde var bir, on üç, on dört, iki. Ne oluyor? yirmi dört bin yüz seksen gibi bir şey. Aynen öyle. Seçeneklerde de varmış. E seçeneği. Üçüncü soru. yüz kilometre yolda dört virgül elli altı litre benzin tüketen bir otomobil yirmi beş santigratta elli kilometre yol gittiğinde kaç kilojül enerji harcar diyor arkadaşlar. E şimdi elli kilometre gittiğinde ne kadar benzin harcar? yüz kilometrede dört virgül elli altı harcıyorsa onun tam yarısı kadar harcamaz mı? Bir kere dört virgül elli altıyı ikiye böleceğiz. O da ne yapar? iki, yirmi sekiz. iki virgül yirmi sekiz litre değil mi? Oktan. Oktan diyor arkadaşlar. Benzinin tamamı oktan molekülü varsayılacak. Oktanın standart molar yanma entalpisi beş bin sekiz yüz kırk diyor. Peki bir litrenin içerisinde kaç gram oktan var? Orada da bize öz kütlesini vermiş.
Yani şu iki virgül yirmi sekiz litre oktanın kaç gram geldiğini, oradan da kaç mol geldiğini bulmam gerekiyor benim. D eşittir M bölü V diyeceğim ya. Şimdi D kaç zaten? sıfır virgül yetmiş beş eşittir M bölü V ne kadar dedik yukarıda? iki virgül yirmi sekiz litre. O zaman kütlesi ne olmuş oluyor arkadaşlar? sıfır virgül yetmiş beş çarpı iki virgül yirmi sekiz. Bu işlemi yapmayalım. Çünkü sonra sadeleştirme yaparız arkadaşlar. Sadeleştirme yapınca işimiz daha kolay. Burada mol sayısını hesaplayacağım. Mol sayısı ne? M bölü M A. Zaten bana vermiş. Ne diyeceğim? sıfır virgül yetmiş beş çarpı iki virgül yirmi sekiz ya bunun kütlesi. Bölü M A'sı ne kadar? bir mol oktan yüz on dört grammış. yüz on dört. Peki bunu da kaçla çarpacağım arkadaşlar? Bu mol sayısı beş bin dört yüz otuz ile çarpacağım. Çünkü bir molde bu kadar çıkıyor ya. Bu kadar molde ne kadar çıkarın cevabı çarpı beş bin dört yüz otuz şeklinde olması gerekiyor. Gerekiyor da bayağı bir küsuratlı oldu bu tabii ki. Şurada bir hata yaptık arkadaşlar. Onu hemen düzeltelim özür dileyerek. Şu iki virgül yirmi sekiz litre ama bana ne diyor arkadaşlar? Bakın gram bölü mililitre olması gerekiyor. Buranın mililitre olması için bunu şöyle bin ile çarpacağım. Bakar mısınız? iki bin iki yüz seksen olacak. Şurayı bin ile çarpacağım. iki bin iki yüz seksen olacak. Burası da şöyle iki bin iki yüz seksen olacak. Değil mi? Heh. Çarpı bu. Arkadaşlar bu işlemi yaptığınız zaman bulduğunuz değer, ben de vallahi çok da fazlaymış bu, seksen bir bin dört yüz elli kilojül oluyor. Cevap B seçeneği. Yani normalde Y K S'de böyle bu kadar ayrıntılı, bu kadar çok işlem olan soru zaten gelmez ama hani genel anlamda işin nasıl yapılacağını öğrenmiş oldunuz. Tepkime entalpisi ile ilgili demiş arkadaşlar. Bakalım ne soruyor bize. Tepkimenin izlediği yola bağlı değil demiştik arkadaşlar. Dediğim gibi başladığı ve bittiği yer önemli bizim için. Değil mi? Arada ne olduğundan ilgilenmiyoruz. Maddenin miktarına bağlıdır. Aynen öyle. Madde miktarı arttıkça açığa çıkan ya da ihtiyacı olan enerji de artar. Endotermik tepkimelerde işareti negatif değildir arkadaşlar. Pozitiftir. Öyle değil mi? Şöyle pozitif olması gerekiyor. Dolayısıyla üçüncüsü de yanlış. Cevabımız ne olmuş oluyor? B seçeneği. Yine bir yorum sorusuna benziyor. Aşağıdaki olayların hangisinde enerji değişimi diğerlerinden farklıdır demiş. Testideki suyun soğuması. Şimdi testide su nasıl soğuyor arkadaşlar? Çok güzel. Bakın çok güzel. Ben bunu böyle çok sevdiğim şeylerden, hususlardan bir tanesi. Şöyle bir tane testi çizmeye çalışalım şöyle sizinle beraber. Şöyle kapaklı olsun. Ağzı da kapalı olsun. Hatta bunlar daha küçük oluyor ya böyle. Sapı olsun falan şurada.
Bu sırlanmamış testi, toprak testi. Ne demek bu? Mesela yemek yediğiniz tabakta aslında topraktan yapılıyor ama sırlandığı için sırlama diyorlar ona. Üstünde camsı bir tabaka var, değil mi? Sizin tabağınızdan hiçbir şekilde su dışarı çıkmıyor. Ama testiyi sırlamadıkları için, yani etrafında öyle içinde e, çeperlerinde böyle bir camsı tabaka meydana getirmedikleri için su arkadaşlar çeperlerinden dışarıya böyle çok zerreler halinde sızıyor. Sızarken de bu su arkadaşlar ne oluyor buradan? Buharlaşıyor. Sızan su buharlaşıyor. Sızan su buharlaşıyor. Dolayısıyla H iki O sıvısı neye dönüşüyor? H iki O gaza dönüşüyor. Peki sıvının gaza dönüşmesi bu olay ısı alarak gerçekleşmiyor mu? Evet, ısı alarak gerçekleşiyor. Isı alarak gerçekleştiği için de arkadaşlar bu olayın olduğu yerde bir serinleme meydana geliyor. Yani bu olay endotermik diyoruz. Yazın denizden çıkan kişinin üşümesi de aynı şekilde bakın. Su buharlaşırken değil mi? Üstünden ısı alıyor veya işte spor yapıyor, terliyor. Sonra vücudundaki o ter ne oluyor böyle? Buharlaşırken bulunduğu ortamdan ısı alıyor. Kişi ne oluyor arkadaşlar bu sefer? Çok üşüyor, hasta oluyor yani. Ondan diyorlar ya. Ele dökülen kolonyanın serinlik hissi vermesinde de aynı mantık var. Kolonyanın buharlaşması ve o esnada ısı alması ile ilgili. Kesilip güneşe konulan karpuzun da soğuması aynı şekilde arkadaşlar. Yazın buzdolabı falan bilmem ne yok. Adam tarlanın ortasında böyle karpuzu böyle ortadan kesiyor, bölüyor, dilimliyor, dağıtıyor. iki dakika, tabii çok değil. iki dakika şöyle güneşin alnında bekletince karpuzun böyle suyu buharlaşırken karpuzun serinlemesini sağlıyor. Bisiklet tekerinin şişiren pompanın ısınması. Arkadaşlar buradaki olay tam tersi. Joule-Thomson olayında genleşen gazlar bulundukları ortamdan ısı alıyorlar ve bir soğukluk. Mesela eğer siz siboba böyle parmağınızı koyarsanız oradan böyle hava çıkarsa içerideki hava dışarı çıkarken birden genişlediği için oranın soğuduğunu görürsünüz. Tam tersi olduğu zamanda da arkadaşlar ne oluyor bu sefer? Olay dışarıya ısı vererek gerçekleşiyor. Değil mi? Dolayısıyla bu nedir? E seçeneği. <clears throat> Altıncı soruda dört tane tepkime denklemi verilmiş. Hangilerinin entalpileri molar oluşum entalpisidir? Harika bir soru. Şimdi molar oluşum olması için bir kere ne olması gerekiyor? Bir mol oluşması ve elementlerinden oluşması gerekiyor arkadaşlar. O zaman bakın bir mol mu oluşmuş? Evet. Elementlerinden mi oluşmuş? Evet. O zaman bu onun molar oluşum entalpisi. Bak iki mol oluşmuş. Olmadı. bir mol oluşması gerekiyordu.
bir mol mu oluşmuş? Evet. Elementlerinden mi oluşmuş? Evet. Aa, ama bakın burada bir şey var. Kükürt oda koşullarında ne halde bulunması gerekiyor arkadaşlar? Molar oluşum entalpisinin sıfır olması için katı halde bulunması gerekiyor. Bak burada gaz verilmiş. Dolayısıyla bunun oluşum entalpisi sıfır değil. Bak karbon katı, onun için sıfır. Oksijen gaz, onun için sıfır. Değil mi? Ancak kükürt gaz olduğu için bu sıfır değil. Oksijen gaz olduğu için sıfır ama dediğim gibi ondan dolayı bu molar oluşum entalpisi kabul edilmiyor. Kalsiyum oksit ve karbondioksit tepkimesinden kalsiyum karbonat oluşmasında zaten bir mol oluşmuş ama elementlerinden oluşmadığı için bu da değil. Yalnız bir diyoruz. X katısı falan filan demiş, tepkimesinde demiş. Eşit kütlede X ve Y ikinin tam verimli tepkimesinden yetmiş beş kilojül ısı açığa çıktığına göre hangi maddeden kaç gram artar diyor arkadaşlar. Hemen bakalım burada. üç yüz ısı açığa çıktığında X'ten bir mol, Y'den de bir mol tepkimeye girerdi. Ama yetmiş beş ısı açığa çıktığına göre tam dörtte biri. Bundan sıfır virgül yirmi beş, bundan da sıfır virgül yirmi beş mol tepkimeye giriyormuş. İkisinden de sıfır virgül yirmi beş mol tepkimeye gireceğine göre bakalım X'in sıfır virgül yirmi beş molü kaç gram arkadaşlar? X katısı olduğu için dört gram. Tepkimeye giren kısım dört gram. Y iki dediği için Y iki ne kadar yapar? Şöyle yapalım. otuz iki. dörtte bir ne kadar yapar arkadaşlar? Bundan da şöyle sekiz gram girmiş. Bak bu tepkimeye giren madde kütleleri. E bunların kütleleri eşitmiş. Yani ikisinden de kaçar gram varmış o zaman? sekizer gram varmış. Bakın bunun tamamı girdiği için bundan artar. sekiz gramda dört gram girerse dört gram X artar şeklinde çözdük. Ama yanlış oldu. Neden? Neden biliyor musunuz? Çünkü şurada işlem hatası yaptık. Bakar mısınız? Öğrenciler yapınca ben gülüyorum onlara ama ben yaptım aynı hatayı. Şu arkadaşlar üç gram yani sıfır virgül yirmi beş molü bunu dörde böleceğim. dörde bölünce üç bulmam lazım. Ben dört buldum üstün bir gayretle. sekizden üç gidince ne kaldı? beş kaldı. beş gram X olmuş oldu. Seçeneklerde dört gram X olsaydı direkt atlayacaktık, işaretleyecektik. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar biz bile hata yapabiliyoruz. Sizin yapmanız çok çok normal. Onun için çok dikkatli olmak ve dönüp tekrar bu sorulara değil mi, bakmak gerekiyor. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Ama mesela ben şimdi bu soruyu çözdüm. Seçeneklerde de dört vardı. Onu da işaretledim. Tekrar döndüm. Bakın desem ki ben tekrar efendim ha bundan bir, bundan bir, sıfır virgül yirmi beş, sıfır virgül yirmi beş, ha bunun sıfır virgül yirmi beşi on iki. Gene aynı hatayı yaparım dört. Bu hatayı nasıl yapmam biliyor musunuz? Hepsini silip Bir daha çözersem belki düzeltebilirim bu hatayı. Onun için dediğim gibi tekrar çözerken şöyle gözünüzle değil tekrar tekrar o işlemleri yaparak kontrol etmeniz daha sağlıklı oluyor. Bir tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği şeklindedir demiş arkadaşlar. doksandan başlamış, altmışta bitmiş. Şurasının büyüklüğü kaç? otuz ve kayıp olduğu için eksi. Değil mi? Delta H burada ne olmuş oluyor? Eksi olmuş oluyor. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Tepkime entalpisi otuz değil, eksi otuz. Tepkime denklemi falan da filan artı otuz şeklindedir demiş. Arkadaşlar bu doğru. Pardon, zaten yanlışı soruyormuş. Bulmuşuz ya. Diğerine bakalım mı? Tepkimede bir mol C oluşursa bak üç mol C oluşurken on kilojül ısı açığa çıkar demiş. Evet, üç oluşurken otuz çıkıyorsa bir oluşurken on çıkar. Doğru. Girenlerin toplam entalpisi ürünlerin toplam entalpisinden büyük. İşte yukarıda arkadaşlar daha büyük tabii ki görüyorsunuz. Tepkimenin gerçekleştiği kap zamanla ısınır demiş. Evet, dışarıya ısı verdiği için ne olur arkadaşlar? Egzotermik olduğu için kabın ısınmasını bekliyoruz tabii ki. Ve metil alkolün yanma tepkimesi verilmiş. Bak bir mol metil alkol yandığı zaman yedi yüz altmış dört kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Metil alkolün molar oluşum entalpisi kaçtır diyor. E burada ne yapacağız? Molar oluşum entalpisine x dersek ürünler eksi girenler eşittir delta H. Bakın burada çok önemli. Delta H kaç? Eksi yedi yüz altmış dört. Arkadaşlar bunu yapmazsanız işte buradan yanılabiliyorsunuz. Direkt delta H'ın kaç olduğunu bu şekilde yazarsanız doğru sonuca ulaşırsınız. Karbondioksit kaçmış arkadaşlar? üç yüz doksan dört ama eksi üç yüz doksan dört. Su ne kadarmış? Eksi iki yüz seksen altı ama iki tane eksi iki yüz seksen altı. Bunu iki ile çarparsam ne olur o zaman? iki kere iki yüz seksen altı dört yüz, beş yüz altmış, beş yüz yetmiş iki mi oluyor? Eksi beş yüz yetmiş iki. Doğru mu yaptım? on iki, sekiz, yedi, yirmi altı. Evet. Eksi beş yüz yetmiş iki olmuş oldu. Burası eksi beş yüz yetmiş iki. Şimdi diyorum ki ürünler yani eksi üç yüz doksan dört artı artı dememe gerek yok. Şu ürünleri direkt topluyorum. Eksi beş yüz yetmiş iki. Heh. Eksi girenler. Girenlerde ne var? X var. Bu kadar. Eşittir delta H eksi yedi yüz altmış dört. Şimdi bu ikisini toplayacağım tabii ki. dört, iki daha altı, yedi, dokuz daha on altının altısı elde var. bir, sekiz, dokuz, eksi dokuz yüz altmış altı. Şimdi yedi yüz altmış dört karşıya artı olarak geçer. Değil mi? O zaman yedi yüz altmış dördü bundan çıkarmam lazım. Bak sonuç eksi daha büyük olduğu için eksi olacak. X de bu tarafa geçti. Ne olarak geçti? Artı olarak geçti. Şu iki, sıfır, iki, iki yüz iki ama ne iki yüz iki? Eksi iki yüz iki olmuş oldu. Evet, harika. Cevabımız A seçeneği. Bu kadar.
onuncu sorumuzda iki tane diyagram verilmiş. Bakalım diyagramlara. Şöyle potansiyel enerji diyagramlarına baktığımız zaman sol taraftakinin karbon artı oksijenden karbondioksit oluşması tepkimesine ait olduğunu görüyorsunuz. Bakın sıfırdan eksi üç yüz doksan üçe gitmiş. Yani bu tepkimenin delta H değeri kaç olmuş oluyor arkadaşlar burası? Bakın ürünler eksi üç yüz doksan üç, eksi girenler sıfır, eksi üç yüz doksan üç. Aslında bu tepkime karbondioksitin molar oluşum entalpisini veriyor aynı zamanda. Burada da karbon monoksitin parçalanması tepkimesi. Bak, karbon monoksitin parçalanması tepkimesinde ürünler sıfır, eksi girenler sıfır, eksi eksi yüz on değil mi? Yani artı yüz on olmuş oluyor. Bak bu dediğim gibi karbon monoksitin parçalanma tepkimesi. Peki karbon monoksitin oluşum entalpisi ne oluyor o zaman? Tabii ki bunun tam tersi. Yani şuraya yazalım arkadaşlar. Karbondioksitin oluşum entalpisi eksi üç yüz doksan üç ama karbon monoksitin oluşum entalpisi eksi yüz on. Bak tekrar söylüyorum. Bu karbon monoksitin parçalanması tepkimesinin entalpisi çünkü. Bana karbon monoksitin oluşum entalpisi lazım. Şu tepkimede yerlerine koyacağım. Karbondioksit kaç dedik arkadaşlar? Oluşum entalpisi eksi üç yüz doksan üç. Karbon monoksit kaç? Eksi yüz on. Bu ne? Bu sıfır değil mi? Onun için delta H eşittir ürünler eksi yüz on eksi girenler eksi üç yüz doksan üç. E bunda bunu topladım. Ne oldu? Artı oldu. üç yüz doksan üçten yüz onu çıkartacağım. Şöyle yüz on. Görünmüyor olabilir videoda. Kusura bakmayın biraz. Niye ben buraya darladım bunu? sıfır, iki, iki yüz seksen üç artı değil mi? Artı iki yüz seksen üç olmuş oldu. onuncu sorumuzun cevabı. Ve testin son sorusu arkadaşlar. Dediğim gibi hep söylüyorum. Eğer benden bir şeyler anlıyorsanız tabii ki abone olmanız beni çok mutlu eder. Ve açıklamadaki o oynatma listelerine bakın. T Y T, A Y T konu anlatım videoları benim hazırladığım. Ve burada bir şeyler anlıyorsanız orada da bir şeyler anlarsınız diye düşünüyorum. Bütün P D F'lerde ücretsiz sizler için. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Aşağıda C üç H sekiz gazının yanma tepkimesi ve entalpi değeri verilmiştir diyor. Evet. Delta H eşittir eksi iki bin iki yüz yirmi değil mi? Buna göre bin yüz on kilojül ısı açığa çıkması için, yani bunun tam yarısı Kaç gram C üç H sekiz harcanmalıdır? E biz normalde ne diyoruz? Bak bundan bir mol harcandığı zaman açığa çıkan ısı iki bin iki yüz yirmi. Onun tam yarısı arkadaşlar bakın tam bin yüz on çıkması için bir mol değil yarım mol değil mi? Yarım mol açığa çıkması gerekiyor. E yarım molün de bana nesini soruyor? Kütlesini soruyor. sıfır virgül beş eşittir. C üç H sekizin mol kütlesi kaç? C üç H sekiz otuz altı sekiz kırk dört mi oluyor? Yanlış yapmayalım. kırk dört kütle. Oradan kaç çıkar? sıfır virgül beş kere kırk dört. yirmi iki gram çıkar. Nedir cevabımız? A seçeneği. Bu kadar canlar. Diğer videoda görüşelim. Bağ enerjileri falan var. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar dilerim.